İbn Macişun'dan bir rivayet gelmiş. Diyor ki Macişun denilen zat, babası yani, Medine ahalisindendi ve Ömer bin Abdülaziz ile beraberdi diyor Medine'yi yönetirken. Ömer bin Abdülaziz biliyorsunuz Emevilerin içerisinde adaletli sultan diye, hatta ikinci Ömer diye söylenilen bir ulu güzel insan. Diyor ki babam vefat edince diyor onu kabre koyduk. Fedakha aleyhi gâsilun ferâ irkan yeteharraku fî esfeli kademihi. Yıkanacak o teneşir tahtası deniyor ya, onun üzerine konuldu yıkanacak yere. Ondan sonra yıkarken ayağının altındaki bir damarın hareket ettiğini gördü diyor. Femekese selâse eyyâmin. O, o şekilde üç gün durdu, sonra kalktı oturdu diyor. Ve kâle utûnü biseviqin. Onların bir çorbası var, etli çorbası. Bana ondan getirin. Getirdik, ondan içti. Fekulnâ lehu. Bize haber ne gördün, bize bir anlat diye söyledik. Macişun denilen zat Ömer bin Abdülaziz'in yakını. Öldü zannediyorlar. Tahtaya yatırıyorlar. Fakat ayağının altındaki damar oynuyor. Ölmediğini anlıyorlar. Gömmüyorlar. Üç gün sonra oturuyor. Oturduktan sonra bana diyor biraz et çorbası getirin. İçtikten sonra etrafındakiler soruyorlar. Ne oldu? Ne oldu sana? Diyorlar ki benim ruhumu göklere çıkarttılar. Miraç yaşamış yani o üç günde. Dünya semasına gittik. O sema açıldı. Yedinci semaya çıktık diyor Macişun. Yanındaki meleğe dediler kim var seninle beraber? Dedi ki Macişun var. Fekile lem yu'zen lehu ba'du. Bakiye min umrihi keza. Thumme habata bi. Onun daha vakti gelmedi dediler. Aşağı gönderin dediler. Onu, Macişun'u. Anlıyor musunuz yani? Öldü diye yattığı yerde melekler yedi kat göğe çıkartmışlar. Yedinci kat gökteki melek diyor ki, getiren meleğe kim var senin yanında? Macişun. Diyor ki listemizde onun şeyi yok, ismi yok. Daha vakti gelmedi onun. Geri gönderir ruhunu diye. Sonra beni aşağı indirirlerken diyor Resul-i Ekrem'i gördüm. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebubekir Sıddık yanında, sağ tarafında, Hazreti Ömer sol tarafında, önünde de Ömer bin Abdülaziz'i gördüm diyor. Macişun Hazretleri yani. Meleğe dedim ki Allah Allah, Resul-i Ekrem'e ne kadar yakın oturuyor. Hani Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer biraz böyle Efendimizin yanından biraz açıkmışlar. Ömer bin Abdülaziz önünde çok dip dibe oturuyormuş Resul-i Ekrem'le. Ne kadar yakın oturuyor Resul-i Ekrem'le dedim diyor. Kale, melek bana cevaben dedi ki innehu amile bil hak fi zamanil cur. Ömer bin Abdülaziz zulüm zamanında hak ile, doğru ile, adaletle amel etti, çalıştı. Ama Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer onlar zaten hak zamanındaydılar. Asr-ı saadetteydiler yani.
Onların hilafetinde hakkı icra etmekten daha da zordu diyor Ömer bin Abdülaziz zamanında hakkı icra etmek. Velhasıl hani bu demek değil ki Ömer bin Abdülaziz'in makamı Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer'den üstündür diye. Ömer bin Abdülaziz Hazretlerinin adaletinden dolayı Resul-i Ekrem'in ne kadar memnun olduğunu ve neticesinde Allah'ın ondan nasıl razı olduğunu gösteren bir işaret bu. Demek ki aman bizim zaman gitmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş, biz daha ne yapalım, biz o zamanda değiliz, bu zamanda değiliz. Dersimizin başında dediği gibi böyle kaçamak cevaplar arıyorsan şeytan ve nefis sana milyon tane bulur. Kendini haklı çıkartmak için milyon tane buldurur. Hiç sorun olmaz yani. Ama akıllı olan insan nefs ve şeytan tarafından gelen saçma sapan mazeretle değil, hak tarafından gelen ilahi ilhamlara kulak verir. Hatayı hep kendinde bulur ve adaletli olmak için, Allah'ın emrini tutmak için Allah'tan yardım isteyerek Rabbinin kulluğunda durur. Yapılacak olan budur. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizi o Ömer bin Abdülaziz gibi fesat zamanında hakkı tutanlardan eylesin. Resul-i Ekrem'e en yakın olmayı bizlere nasip eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.